Film.
Yani derinden derinden.
Hayda.
Bir şey diyeceğim. Bu çalıntı mı? Bu başka bir YouTuber mı bu? Yoksa bu buraya özel bir şey mi? Bunu söyleseniz hızlıca. Ben bunu görmüştüm çünkü başka bir YouTuber'dan alıntı olabilir. O yüzden derim. Değil mi? Çalıntı mı? TRT 1'den çalıntı. Ondan <laughs> bahsetmiyorum oğlum. Değil diyen var. Şey var. Ben görmedim. Özel. Özel herhalde ya. Tamam izleyelim hadi.
Hayda.
Alıntıysa ne? Nereden alıntı? Onu yazın. Kimden alıntı?
Hayda. Bölüme bak nasıl bitti ya. İşin yoksa haftaya kadar bekle şimdi. Değil mi Ramazan?
Efendim İlmi abi?
İşin yoksa diyorum. Haftaya kadar yeni bölümü bekle diyorum.
Ha, evet. <laughs> Ya ne bölümdü abi ama ya. Bak ben bu dizi olmasa eve televizyon almazdım. Hani sanki diziyi TRT yapmamış da Christopher Nolan, Spielberg yapmış gibi. Şu başroldeki kadın Serap.
Safiye.
Gerçekten çalıntı gibi ama değilse bilmiyorum. Oğlum çalıntı mı lan? Filmi bahsetmiyorum arkadaşlar. Değil ya. Kimse bir şey diyemiyor ki. Değil büyük ihtimal.
TRT yapmamış da Christopher Nolan, Spielberg yapmış gibi. Şu başroldeki kadın Serap.
Safiye.
Ha evet, Safiye. Ya bayılıyorum şu kadına biliyor musun? Bugün git Avrupa sinemasına, neden biz böyle dizi çekemiyoruz diye yırtınıyorlar. Bunu net görürsün. Stanley Kubrick 99 yılında ölmeseymiş bir sonraki projesi buymuş. Ben öyle duydum. Tarantino'ya sormuşlar en büyük pişmanlığın nedir diye. Çorum'daki TOKİ evlerine girmekmiş demiş. Adı Masumiyet Apartmanı ama kimse masum değil. Adeta
Herkes çalıntı yazıyor. Masumlar Apartmanı diyor herkes, kafayı yiyeceğim. Zaten bittim.
bir paradoks. Sanırsın dost. Ben öyle duydum. Net.
Net. Yani bilmiyorum, ben de alıntı gibi geldi ama değilse güzel olmuş. Tebrik ediyorum kendilerini. Kafkas TV. <laughs> Öyle bir kanal olduğunu düşünmüyorum dostum. Okey, devam edelim. Film Fort.
Gece bir ses ile uyandım. Bu ses yatağın altından geliyordu.
Ne geliyor lan?
Yatağın altına baktım.
Bak bakayım.
Bir el gördüm. Koşa koşa mutfağa gittim. Ve onunla yüzleşmeye hazırlandım. İlk başta bıçak aldım. Bıçak güçsüzdü. Ve ben de adını bilmediğim ve güçlü gözüken bir alet aldım.
Allah aşkına şu sesleri düzeltin, bunları kapatıyorum. Hiçbir şey duyamıyorum ki abi. Sesler o kadar az ki duyamıyorum. O yüzden giremiyorum videoya.
Karşınızda Batu, rakibi Ece. Ece'yi buradan
En baştan. Evet, Darbeli Batu. Bu ne?
Karşınızda Batu, rakibi Ece. Ece'yi buradan ne söylemek istersin?
Onu öldüreceğim, ezeceğim onu.
Batu'nun karşısında da Ece. Ece Batu ile dövüşecek. Kendisinin 1.50 boyu olsa bile, 36 ayakları olsa bile.
Ece, Ece, Ece,
Oğlum okullar kapanmadı mı lan?
Ece. Ece. Enseye şaplattı patlat. Koş. Vur.
Evet, bu kısa film değil, direkt geçiyorum. Devam edelim. Okey. Final Cut Yavuz Bek. Devam edelim. Yine indirmem lazım ve indirene kadar ne yapacağımızı biliyorum. <gasps> 28 MB'lık bir şey. İndirelim. Tamam indi. Hadi bakalım. Oha.
Merhaba, bugün size de benim çok severek kullandığım bu güneş kremini tanıtacağım.
Solmasından sıkıldınız mı?
Bu güneş kremi hem sizin cildinizi yağlaması çok
Peki ya saç uçlarınızı işlerken oluşan lekelerin uzun süreler çıkmaması mı?
Aseton. Mükemmel bir aseton bence.
Eğer bu sorulara cevabınız evet ise olmanız gereken yer.
Kesinlikle almalısınız. Öneriyorum.
Peki ya saç uçlarınızı işlerken oluşan lekelerin uzun süreler çıkmaması mı?
Puzzle sanmış. Çok güzel. Güzel, beğendim. Çok güzel olmuş. Bunu direkt oylayacağım bu arada. Bayağı uğraşılmış ve tatlı bir animasyon olmuş. Ve güzeldim. Hemen oylarınızı verin buna da aynı şekilde ve diğer videoyu hızlıca açalım. Arkada bu açılsın. Şöyle yapalım. Bundan sonraki bu geliyor. Fotoğraf kısa film. Şunu da ben hazır edeyim. Şu an 88 ile kimin birinci olduğunu hatırlamıyorum ama 88 ile birisi birinciydim. Ve şu an 4000 oyla 87 yaptı bakalım. 88'i geçebilecek mi? Allah. Ve şu an 86'ya düştü, 5000 oy neredeyse. Bakalım kaça gidecek? 86'da şu an ve 5000 oyla 85'e düştü ve maalesef ki 88'i geçemedi. Devam edelim. Hadi bakalım. Fotoğraf. Bir mi sigara? Evet. Öyle yazıyor muymuş orada? Abi içme o sigarayı. Abi içme. Abla içme o sigarayı. Abla içme. Yanmayan sigara. Evet.
Ne lan bu fotoğraf? Hadi bir şey anlat bize. Abi içme mi, abla içme mi? Halen aynen. Abla içmeymiş. Tamam, erkek. Ya da belki erkektir ama gaydir. Bilmiyorum. Bu kısa filmde ben niye bunu bu kadar düşündüm onu bilmiyorum. Doğu Sönmez. Yönetmen Doğu Sönmezse abi içme mi oluyor? <laughs> Bunu konuşmamız lazım arkadaşlar. Çok da önemli değil aslında ne oldu, tamam. Okey.
Niye ekmek bıçağı kullanıyoruz? Tamam mı? Niye ekmek bıçağı kullanıyoruz? Tamam mı? Kaçma. Yakalayacağım seni, kaçma. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma.
Direkt burada oynatmamız lazım. Bitti mi lan, bu kadar mı? Oha, skill'e bak. Lan.
Olamaz. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Kapanmıyor video, tamam. Hayır. Çok tehlikeli, hayır. Devam edelim.
Abi.
Ha kanka.
Bir gelsene.
Tamam geliyorum. Ne oldu kanka?
Bir gel.
Tamam.
Lütfen Backrooms'a düşme.
Şunu yapamadım ya.
Niye kanka?
Şunu.
Niye yapacaktın ki?
Şunu bir bak.
Ne? Lan kapı.
Ha. Saçların ne kadar da güzelmiş.
Çok güzel bir kısa. Devam edelim. Korkunçtu.
Hey anne, yemek hazır.
Tamam oğlum, geliyorum.
Anne, bize domates çorbası yaptım.
Domatesleri nereden aldın oğlum?
Bir adamdan aldım, beleşe verdi bana.
Hayır.
Tamam oğlum, hadi yemeğe başlayalım. Oğlum çorbamın içinde neden göz var?
Anne sen yine ilacını yanlış kullandın sanırım.
Oğlum inanmıyorsan gel kendin bak.
Tamam bakayım.
Neden bu kadar korkunç bir video bu?
Oha lan bu ne?
Ben sana demiştim oğlum. Sen bunu kimden aldın oğlum?
Anne vallahi bir Iron Man'den almıştım sanırım.
Iron Man ne oğlum?
Iron Man benim. Hepinizi geberteceğim.
Avengers'ın paralel evren bitişi. Bunu oylamayacağım arkadaşlar. <laughs> Hayır, bunu oylamayacağım.
Öfkeli ve kızgın bir şekilde gelecekler.
Beyler. Yine bir çocuk videosu olamaz.
Hızlı ve kızgın bir şekilde. Salonda hava değil ter atın. 3.
Ve bunun sonuçlarına katlandı.
Tamam, <laughs> yeterli bir izleyişti. Devam edelim. Her şey bir çocuğun general olmak istemesiyle başladı. Allah'ım bu ne lan? Unturned değil mi oğlum? Bu ne alaka?
Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Bu direkt çalıntı mı? Vay canına. O çok kalitesiz ya. Gerçekten aşırı kalitesiz yani, çalıntı olduğu şeyindeyim. Yani aşırı kalitesiz olduğu için kapatıyorum onu çünkü büyük ihtimal video yüklenmiş ve paylaşılmış. Başka bir yerden kendileri yapmamış. Devam edelim. O RGB light ışık şeyini bırak dostum. Çok iyiydi maşallah. Bu ne? Yine mi Godfather?
Selam.
Selam.
Selam. Buralardansın herhalde.
Evet, buralardan. Neden sordun?
John diye birini arıyorum. Tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum. Neden sordun?
Belki bu tanımana yardımcı olabilir.
Ne o? Paraymış.
Teksas'ta bir motor çetesinin üyesi. Neden sordun?
Söyleyemem. Bu çok önemli bir şey.
Belki bu söylemene yardımcı olabilir.
Benim karayı vurmuşlar moruk ya.
Aa, zurna dürüm.
Aa, zorunda değil mi?
Evet, yememiz lazım.
Hadi.
Niye bana baktılar az önce? Pekala, devam edelim. Buradan sonra ne var? İki tane yüklenmeyen video var. Hemen şunları yükleyelim hızlıca. İndir yapalım ve indir yaparken tabii ki ne yapıyoruz?
Evet, indi lan. Çok çok hızlı indi. Bir dakika, bunu beklemiyordum bu kadar hızlı olmasını. Hemen açalım. Hıyar. Hıyarı açamıyorum. Niye?
Bir gün 20 yaşında bir adam varmış. Bir gün 20 yaşında bir adam varmış. YouTube'a başlamış. Ve kanalın ismini Saniye koymuş. Aboneler gelmeye başlamış. Üzerinden 40 yıl geçmiş. Ve kanalın ismini Dakika yapmış. 25 yıl geçmiş, bu arkadaşımız ölmüş. Ve mezar taşı babası olan Ahmet Kaya'nın yanına koyulmuş.
Nereden biliyorsun lan Ahmet? Pekala. İkinci video indiriyorum. Ve bu video 47 MB olduğu için Stres Shark'ın dönmesini izleyeceğiz. Ve 47 MB indikten sonra yeni kısa filmimizi izlemeye geçelim. Ve yeni videomuz. Bu da mı olmuş? Bu ne? Hintli filmi mi? Kur'an mı? Ne bu?
जिंदगी से कई फासले हैं, बस जीते हैं सपने क्यों आंखों में, लकीरें जब छूटे इन हाथों से यूं बेवजह।
Kadın şiddeti, hayır. Yapma yapma.
जो भेजी थी दुआ वो जाके आसमां से यूं टकरा गई के आ गई है लौट के सदा।
जो भेजी थी दुआ वो जाके आसमां से यूं टकरा गई कि आ गई है लौट के सदा।
LGBT kalp alabilir miyiz?
सांसों ने कहा रुख मोड़ लिया, कोई राह नजर में न आई।
Hiç beklemiyordum ya. Evet, agaların <laughs> yakınlığı. Evet, agaların yakınlığını oyluyoruz hep beraber. Oylamayı başlattım. Oyunuzu verin bakalım, %88 oyunu geçebilecek mi? Ve oylar kaçla açılış yapıyor? 69'la. Funny number. Ve bakalım 88'i geçebilecek mi? Evet, bu kısa filmde Allah, bu şarkı telifli, bir dakika. Bunu kapat, evet. Evet, bu kısa filmde gördüğünüz gibi sevdiği kızdan dönüş alamayan bir erkeğin nasıl Hintli ve gay bir bereye dönüştüğünü gördük. Güzeldi. Güzel bir anlatım vardı. Ben etkilendim açıkçası. Sahne çok homofobik. <laughs> Evet. Aynen öyle, evet. Hı hı. Evet.
Tıkı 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 tıkı. Kötüydü bence. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben gayet beğendim. Ama 66 oyla maalesef ki kazanamadı. Kanal hareketi kapatıp devam edelim. Ve sıradaki kısa filmimiz Oğuz İnan tarafından gelmiş. Oğuz Films. 14 yaşında bir çocuk. Tabletten Roblox izlerken beklenmedik bir olayla karşılaşır. Ve evine o kişi geldi. Katil adam. Çok iyi. Bu adam 30'dan fazla kişi öldürdü. NPC duş. Keşke... Allah. Keşke katil adam yerine misafir çocuğu yazsaydı. Daha komik olabilirmiş. Güzel, beğendim bunu ama yine bir kısa film değil. Trailer yapmışlar. Ve 88 geçebileceğini düşünmüyorum. Devam edelim. Güzel olmuş. Beğendim bu arada. Obunga'nın intikamı. Bu Garry's Mod Obunga'sı mı? Güzel. Kızlar reklamı. Oh. Ses yok, evet ben de biliyorum. Bana gel. Anlamsız jumpscare'ler çıkıyor yanda ama. Aha, kaybolmuş. Dostum arkana bak. Güzel değil mi? Güzel de, güzel değil. Güzel mi? Demeyeyim. Bu ne? Baku vlogu. Gerçekten Baku vlogu mu bu? Gerçekten Baku vlogu. Bunu direkt geçiyorum. What the fuck? Niye Baku vlogu izleyelim ki? Bu kısa film burası. Devam edelim. Kim o?
Kim o? Sen nasıl?
Epic. Ne oluyor lan? Konuşsaydınız.
Oo. Oo. Lütfen bu videonun sonunda da birden öpüşmeye başlamasın. Gergin. Ama artık hazırlıklı dostum. Bu ses efekti olmamış pek ama neyse. İlginçti. <laughs> Güzeldi. Ya pek bir şey anlatmıyordu yine ama beğendim. Güzeldi ama bence oylamayalım. Geçelim bunu direkt. Beğendim ama güzeldi. Devam edelim.
Of! Olmuyor Tarık abi, olmuyor. Eskisi gibi yapamıyorsun ya.
Mustafa.
Durursam bir daha kurtulamam.
Ziyanı yok. Bir kere fön çeksem yeter bana.
Saçlarım seyreldiyse günah mı?
Pazar günleri açsam gelir misin?
Makasını tuttum. Sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Saçından tutuversem kesmeme izin verir mi?
Seninim işte. Alıp tıraş etsene beni.
Berber aşkı BLGBT. Ben <laughs> güzeldi. Ben bunu oynamak istiyorum. Okey, berber hemen oy verelim. Daha sonra bir dahaki videoya geçelim. Okey. Ve siz de o sırada stres şarkımın kaç saniye döndüğüne bakarak sayabilir. Ve doğru stres şarkı dönme sahnesini bulana bir adet öpücük hediyesi vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi dönüyor. Evet, kaç saniye dönecek acaba? Dönüyor halen. Halen dönüyor. Ve maalesef ki %71 oyla şu anlık direkt kapatacağım. Çünkü 4000 oy olsa bile 71'deyken bunun 88 çıkma ihtimali yok. Ama güzeldi. Devam edelim. Bu neymiş?